Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur. Mawlana Şeyh Muhammed Nazım Hakkani Tarikatuna as-sahaba vel hayrun fil cemiyye. İnne şerre dâbellezîne indallâhi lâ ya'kilûn. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle en kötü mahlukat olan kim diyor? Akılları olmayan, aklı olup da onu kullanmayan kafirler, Allah'a inanmayanlar, onlar en şerli mahlukattır. Çünkü her şey Allah Azze ve Celle'yi tesbih eder, Allah'ı tazim eder, Allah'ı kabul eder. Allah'ı kabul etmeyenler, onlar en kötü mahlukat olarak Allah indinde en kötü mahlukat onlar olduğu için insanların içinde de kötülükten başka şey yapmazlar. İyilik yapıyoruz deseler bile onların iyiliklerinde şer var. Hayır yok. İyilik yok. Allah Azze ve Celle'yle beraber olmayan mahlukat, onlar uzak, insanlıktan uzak, iyilikten uzak, her türlü güzellikten de uzak onlar. Onun için Allah'la beraber olan o güzel, iyi, Allah'ın sevdiği kullar olur. Allah'ın sevmediği kullar sevmez, sevilmez. Çünkü Allah Azze ve Celle ben bu kulumu sevdim diye söyler. İnsanlar onu sever. Ben bu mahlukatı sevmedim der. Yani insanlar sevmez. Ne kadar sevdim deseler bile onlar sevgi, nefis sevgi, nefis sevgisi, Allah sevgisi başkadır. Nefsinin sevgisi hiçbir işe yaramayan bir sevgidir.
Onun kıymeti yok, devamlılığı yok, hiçbir faydası yok, kötülükten başka bir şey yok. Onun için Allah Azze ve Celle akıl vermiş. Akıl süstür, alaklu zine diyor. İnsanın süsü aklıdır. Aklını doğruyu hakkı görmek için vermiş Allah Azze ve Celle. Onu gördükten sonra onun işi iyidir. Yolu açıktır. Yol güzeldir. O öteki türlü onu nefis için, hava için kullandıktan sonra o yerinde kullanılmamış olur, zayi olur. Allah muhafaza etsin. Onun için devamlı diyoruz, Allah akıl fikir versin deriz. Akıl fikir olunca güzel şeyler olur. Akılsız insan iyi insan değil. Aklını kaçırmış olan insan onu ya tımarhaneye koyarlar ya başka bir şey yaparlar. Allah muhafaza etsin. Allah hepimize kuvvet-i iman versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.